Ne dedi? Duymuyor. Ne dedi? Ben seni özledim dedim. Ne yapayım diyor.
Bazı gecelerde düşerdi ya hayalin pencereme. Soğuk bir kış günüydü, gözlerim neydi usulca gözlerine. Sanki çaldın kalbimi ya, yine sen de gitme gitme. Bugünüm yarınım emanet, razıyım her şeyine. Bir gülüşün bir ömre bedel, gamzende uyut beni. Saçlarında nehirler akar, arındır hüzünlerimi. Yaktım geçmişimi senle, nile savurdum küllerini. Bir çareyim ellerde, yüreğine götür ellerimi. Bir gülüşün bir evrene denk, gamzende uyut beni. Saçlarında nehirler akar, arındır hüzünlerimi. Yaktım geçmişimi senle, nile savurdum küllerini. Bir çareyim ellerde, yüreğine götür ellerimi.
Görmeden takım tuvalete devam.
Arkadaşlar düzgünce konuşuyorum. Beni rage quit geçirtmeyin burada bakın.
Arkadaşlar.
Size söylüyorum.
Ne geçirttim?
Boşalt lan kasayı. Şu anda seni gasp ediyorum.
Defolun gidin lan bu mekandan.
Kardeşim millet kafayı yemiş, silah bıçak çekiyorlar.